Hello guys. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir farklılık olarak arabanın içerisindeyim. Dört tekerim ve bir kutunun içerisindeyim. Eren'le beraber.
Merhaba.
Eren benim yakın arkadaşlarımdan birisi, İzmir'de yaşıyor ve garsonluk yapıyor. Kaza yapacaktık. <laughs> Küfür neyse sansür.
Sansür.
Phaselis antik kentine ve koyuna gideceğiz. Antik kenti keşfedip koyda yüzmek istiyorum. Çünkü hava çok sıcak. Faselis'e geldik Eren'le. İçeri giriş 60 TL ücreti. Müze kartla beraber.
Yabancıysanız 10 euro.
Yabancıysanız 10 euro, evet. Kaç? 300 TL mi yapıyor? 350 mi yapıyor? Şu an keşfediyoruz etrafı. Evet, harita. Şu an biz buradayız. N. Yani hamamlar. Geldiğimiz yer Kuzey Limanı. Ve tiyatroya doğru çıkmaya çalışacağız. Göl kaynaklarına, M tarafına. O da buradan gidiliyor. Efendim? Çok fazla turist ve insan var etrafta. O yüzden pek bizlik bir yer değil. Gördüğünüz gibi birazcık şeye dönmüş. Piknik alanına dönmüş. O yüzden şu anki hedefimiz Phaselis Gizli Mağarası diye bir yer daha varmış. Umarız daha az insan olur. Oraya gidiyoruz şimdi. Gizli mağaraya geldik. Şöyle bir patika var önümüzde. Buradan bulmaya çalışacağız. Aşağıya doğru bir yerde sanırım. Tam olarak ben de bilmiyorum. Bu da değil. Önümüzde dikenli teller var. Şu tarafta yok galiba. Bir yol bulduk arkadaşlar. Dikenli teller burada bitiyor. Şöyle bir geçiş var. Buradan yürüyeceğiz. Aşağıya doğru bir denize gidiyoruz sanırım. Bir koy var veya gizli bir mağara var. Umarım bulabileceğiz onu. Devam edelim.
Var mı? Allah Allah. Evet. Ne oluyor lan bro? Merhaba. Adam kurulmuş buraya. Bu arada burada bazı eşyalar var. Bir kişiye mi ait yoksa gelip giden kişiler mi koymuş insanlar kullansın diye bilmiyorum ama çok iyi bir fikir olmuş. Ve gayet güzel bir ortam. Şimdi buranın keyfini çıkaracağız.
'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. For your love with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent.
Sıradaki durağımız Cennet Koyu.
We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit.
Oh be. Hadi bakalım, umarım tuzlu suya dayanıklısındır GoPro.
Dayanıklı değilsen bu seninle son görüşmemiz.
Evet, bye.
Ama gözüken bir şey yok.